Tamam, sakin olur musunuz abla? Herkes sakin olsun. Tamam, ambulans geliyor. Burada kim var?
Çıkar.
Tamam, bu kapı açılmıyor. Sakin olun. Bekle, sakin olun. Herkes iyi mi? Tamam, herkes sakin olsun. Oynamasın, ambulans gelecek.
Araçta sıkışmışlar biraz.
Abi tamam, orası açılmaz abi.
Dur. Dur. Emniyet kemerini açacağım. Tut, tut.
Abi düşeceğim o zaman.
Tamam. Tut kendini.
Tamam abi.
Tamam.
Sen de tutar mısın abi?
Dur.
Motoru kapat.
Açıyorum. Tuttun mu kendini?
Bir dakika abi.
He?
Motoru kapatayım abi bir dakika.
Bırak, bırak motoru sen. Tuttun mu kendini? Sen tut kendini. Basıyorum çünkü.
Bas abi.
Bu tut. Gel. Dur. Dur. Öbür tarafa doğru kay. Yok, ayaklarını bu tarafa at.
Çok sıkıyor.
Bu tarafa at ayaklarını.
Nefes alamıyorum.
At, at. Dur, dur. Gel, gel. Gel kardeşim. Gel. Gel, dur, dur, ayaklarını cam var.
Abi kalkabileceğim ben.
Heh, kalkarsın, kalk. Gel uzan orada. Yavaş, yavaş, yavaş.
Abi çekil oraya, ben gireyim ben.
Yavaş. Otur, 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 burada otur. Aldı mı hiç kimse?
Tamam, kimse yok.
Neredeyim?
Oğlum kimsede bir şey var mı?